Hello from the other side. I must have.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Anlamsal bozukluğu yapmıştık. Şimdi yapısal bozukluk kısmında geldi sıra. Bunları işleyeceğiz. Yapısal bozukluk tamamen cümlenin yapısıyla alakalıydı. Hangi başlıklar var yapısal bozuklukta? Onları inceleyelim en başta. Öncelikle özne yüklem uyumsuzluğunu göreceğiz. Ek yanlışlığını göreceğiz. Öge eksikliği, tamlama yanlışlığı, bağlaç yanlışlığı, fiilimsi, ek fiil ve yardımcı eylem yanlışlığını göreceğiz arkadaşlar. Bunlar yapısal anlatım bozukluğunu ne yapıyorlar? Oluşturuyorlar. Şimdi ilk olarak özne yüklem uyumsuzluğuyla başlayalım. Özne yüklem uyumsuzluğunu işlerken şunlara dikkat edeceğiz. 3 tane başlığımız var. Bunlardan bir tanesi tekillik çoğulluk uyumu, bir tanesi kişi bakımından uyum ve bir diğeri de olumluluk olumsuzluk uyumu arkadaşlar. Öncelikle tekillik çoğulluk uyumuna baktığımızda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bizim cümlemizin öznesi tekil ise yüklem de tekil olacak. Dikkat edin. Ali koştu. Kim koştu? Ali. Ali benim cümlemin öznesi. Gördüğünüz üzere tek bir kişiden bahsediyorum. Dolayısıyla özne tek bir kişi ise yüklem de tekil olarak çekimlenecek ki doğru bir cümle olsun. Bakıyoruz yine ikinci örneğe. Kuş uçtu. Kuş bir hayvandır ama yine tek bir kuştan bahsettiğim için yüklem yine tekil olmalıdır. Buna da tekillik çoğulluk uyumu denir. Peki öznemiz çoğul olsaydı durum ne olacaktı arkadaşlar? Tabii öznenin insan olmasıyla hayvan veya farklı cansız bir varlık olması arasında birazcık farklılıklar var. Nasıl mı? Şu şekilde söyleyebilirim. Özne insan ve çoğulsa yüklem çoğul olur dedik arkadaşlar. Çocuklar bütün gün kütüphanede çalıştılar. Dikkat edin, çocuklar insanların yavruları anlamındadır çocuk, biliyorsunuz ki. Dolayısıyla lar ekini alarak çoğul anlamı katmışım ben buradaki özneme. Öznem çoğulken çalıştılar yüklemimin de çoğul olması doğru bir örnektir bizim açımızdan ve Türkçe açısından. Şimdi eğer öznemiz bir kişileştirilmiş hayvan ya da cansız bir varlık olsaydı o zaman yüklem ne olacaktı? Buna gelelim arkadaşlar. Eğer öznemizi kişileştirilmiş çoğul bir kelime ile çekimliyorsak yüklemimizi de çoğul ya da tekil olarak çekimleyebiliyoruz arkadaşlar. Mesela şuradaki örneğe bakalım. Ağaçtaki kuşlar şarkı söylüyor. Ağaçtaki kuşlar şarkı söylüyorlar dediğim zaman ben ağaçtaki kuşları ne yapmış oluyorum? Kişileştirmiş oluyorum. Dolayısıyla kişileştirilen bu hayvanların yüklemini ister tekil isterse çoğul yaparım. Bunda herhangi bir sıkıntı yoktur. Şimdi tekillik çoğulluk bakımından baktığımız zaman bazı istisnalarım var benim. Nedir bu istisnalar? Onları şu şekilde inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, Eğer ben öznemi belgisiz zamirden, belgisiz sıfattan, organdan, soyut kavramlardan, zaman ifadelerinden, topluluk isimleri veya grup isimlerinden, sayı sıfatlarından ya da cins isimlerinden oluşturacaksam, bunları çoğul yapıp özne yapacaksam yüklemi asla çoğul çekimlemeyeceğim. Yüklemi her zaman için tekil olarak çekimleyeceğim. Çünkü zamirler, organlar vesaire bunları çoğul yapıp özne yaptığımda yüklemi çoğul yaparsam bir anlamsızlık ortaya çıkıyor. Mesela alttaki örneğe bir bakalım. Birçoğu oturma odasına girdiler dediğim zaman birçoğu birden fazla anlamını veren bir zamirdir. Ben bunu özne olarak kullandığımda yüklemi girdiler olarak çekimlediğimde hata yapmış oluyorum. Buradaki leri ortadan kaldırıp cümlemi girdi olarak bitirdiğimde daha mantıklı, daha doğru bir cümle elde etmiş oluyorum. Mesela organ ismi. Gözlerim, çoğul yaptım, özne yaptım gözlerim kelimesini. Dolayısıyla gözlerim kanadılar dediğimde anlatım bozukluğu yapmış oluyorum. Buradaki lar ekini kaldırdığımda kanadı olarak yüklemi sonlandırmam daha doğru bir kullanım olacaktır. Aşağıya bakalım. Mesela soyut bir kavram. Melekler ağladılar. Şimdi melek soyut bir kavramdır. Ben bunu çoğul yapıp yine özne yaptım. Yüklemi ağladılar olarak yazarsam hata yapmış oluyorum. Buradaki lar ekini yine yok edeceğim. Melekler ağladı olarak yazacağım ki doğru bir söylem olsun. Topluluk ismine bakalım. Meclis toplandılar. Şimdi meclis birden fazla kişiyi temsil ediyor. Dolayısıyla yine yüklemde lar ekini kullanmam cümlemin yapısını ve anlamını bozuyor. Bundan dolayı meclis toplandı demem daha doğru olacaktır arkadaşlar. Sayı sıfatları, cins isimler, bunları örnek olarak şu anda vermiyorum ama daha sonraki süreçlerde, örneklerde vesaire tekrar göreceğiz. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Tekillik çoğulluk uyumunu bitirdikten sonra özne yüklem uyumsuzluğu içerisindeki kişi bakımından uyumsuzluğa geliyoruz. Şimdi biz kişi bakımından uyumsuzluğu arkadaşlar incelerken zamirlerimize dikkat edeceğiz ve zamirlerimize göre hareket edeceğiz. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlar biliyorsunuz ki bizim için hem tekil hem de çoğul olan zamirlerdir. Kişi zamirlerimizdir. Şimdi ben bir cümlenin öznesini birinci tekil ve üçüncü tekil kişiden oluşturuyorsam yüklemi kesinlikle birinci çoğul kişiye göre çekimlemem gerekiyor arkadaşlar. Veya ben öznemi birinci tekil kişi ve ikinci tekil kişiye göre çekimliyorsam yüklemi yine birinci çoğul kişiye göre çekimlemeliyim ki cümlem doğru olsun. Mesela örneklere bakalım.
Ben ve Ali sinemaya gittik. Bakın iki kişiden bahsediyorum. Yüklemi birinci çoğul kişiye göre çekimledim. Cümlem gayet doğru. Eğer ben bunu gittik değil de ben ve Ali sinemaya gittim olarak çekimleseydim buradaki M eki sadece ben kelimesini karşılayacaktı. Bu da anlatım bozukluğuna yol açacaktı. O yüzden gittik olarak yazmam daha doğru olacaktır. İkinci örneğe baktığımız zaman ben ve sen sınavı geçeriz. Yine birinci çoğul kişiye göre çekimledim. Doğru. Ama ben bunu ikinci kişiye göre çekimleseydim, geçersiniz deseydim yanlış olacaktı. Dolayısıyla birinci çoğul kişiye göre çekimlemem gerekiyor. Eğer benim öznem sen ve o ikinci tekil ve üçüncü tekil kişiden oluşsaydı bu defa yüklemimi ikinci çoğul kişiye göre çekimlemem gerekirdi arkadaşlar. Sen ve Didem iyi anlaştınız. Sen ve o iyi anlaştınız dediğimde bu doğru bir cümle olmuştur. Fakat anlaştınız değil de anlaştı deseydim, sen ve Didem iyi anlaştı, cümlem yanlış olacaktı. Bu da anlatım bozukluğuna yol açacaktı. Şimdi burada yazılmamış ama ben ekstra yukarıya kendim ekledim. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Eğer özne birinci tekil kişi, pardon, üçüncü tekil kişi ve üçüncü çoğul kişiden oluşsaydı, bu defa yüklemi üçüncü çoğul kişiye göre çekimlemem gerekirdi. O ve onlar bize geldiler demem doğru bir anlam vermiştir. Buradaki leri kaldırıp geldi deseydim yanlış bir cümle olurdu. En doğru şekli budur arkadaşlar. Kişi bakımından uyumsuzluğu da bu şekilde görüyoruz. Şimdi aşağıda bir sorun var benim. Buna dikkat edelim. Cevabı görüyorsunuz ama nasıl çözeceğimize bir bakalım bu soruyu. İlk olarak aşağıdaki çocuklardan hangisinin konuşmasında anlatım bozukluğu vardır diyor. Resim belki net belli olmuyordur ama şurada bir Erdem kişisi, burada bir Irmak kişisi, burada bir Onur, burada da bir Ayten kişisi var arkadaşlar. İlk olarak Erdem'in cümlesine bakarak soruya devam edelim. Hiç kimse mutsuz görünmüyor. Bu konuyu biraz sonra sizlere anlatacağım. Dikkat ederseniz görünmüyor yüklemi olumsuz bir yüklem. Hiç kimse ise benim cümlemin öznesidir ve bu da bir olumsuzluktur arkadaşlar. Özne olumsuz, yüklem olumsuzsa burada bir hata yoktur. Ben bunu doğru kabul edeceğim. Irmak'ın hemen örneğine bakalım. Herkes burada olmaktan mutlu mu? Herkes olumlu bir öznedir. Mutlu mu dediğim zaman içerisinde olumsuzluk eki olmadığı için bu yüklem de olumlu olduğu için burada bir hata yoktur. Kimse buradan ayrılmak istemiyor. İstemiyor olumsuz bir yüklemken Kimse öznesi de yine olumsuz bir zamirdir. Dolayısıyla burada da bir hata yoktur. Gelelim Onur'un sözüne. Hepimiz iyi ki gelmişiz diyorlar. Dikkat edin, hepimiz birden fazla anlamını veren çoğul olan bir zamirdir. Ve ben özne olarak burada hepimiz kelimesini kullanmışım. Az önce anlattığım şeyde ne dedim sizlere? Eğer belgisiz zamir özne ise yüklem tekil olmalıdır demiştik arkadaşlar. O zaman benim buradaki diyorlar yüklemim çoğul değil diyor şeklinde tekil olacak ki mantıklı bir cümle olsun. Onur'un cümlesinde anlatım bozukluğu olduğu için cevabı Ceyhan olarak işaretledim arkadaşlar. Gelelim olumluluk, olumsuzluk uyumuna. Az önceki sorunun içerisinde gördük ama detaya inmekte fayda var. Şimdi arkadaşlar eğer benim öznem olumlu ise, daha doğrusu olumlu bir zamir ise yüklem de olumlu olmalıdır. Eğer öznem olumsuz zamir ise bu defada yüklem olumsuz olmalıdır ki anlatım bozukluğu yapmayalım. Olumlu zamirler mesela hangileri? Hepsi, tümü, bütün, herkes. Bunları olumlu zamir olarak ele alabilirim. Olumsuz zamirleri de hiç kimse, kimse, hiçbir olarak ele alabilirim arkadaşlar. Şimdi aşağıda iki tane örneğim var. Bunlara dikkat edelim. Kimse gelmemiş, maça gitmiş dedim. Dikkat edin, bu sıralı bir cümle ve benim iki tane yüklemim var. Gelmemiş bir yüklem, gitmiş ikinci yüklem. İlk olarak birinci cümleye bakalım. Gelmemiş kim? Kimse. Evet, yüklem olumsuzdu. Özne de olumsuz. İlk cümlede hata yok. Ama şuraya dikkat edelim. Maça gitmiş. Kim gitmiş? Kimse. Cevabını aldım. Fakat buradaki yüklem olumluyken kimse öznesi olumsuz oluyor. Bu da anlatım bozukluğuna yol açtığı için benim gitmiş yüklemine uygun bir özne getirmem gerekiyor. Bu da ne olacak? Herkes zamirini kullanabilirim. Kimse gelmemiş, herkes maça gitmiş dersem bu cümle mantıken daha doğru bir hale gelmiş oluyor. Aşağıdaki örneğe bakalım. Herkes kitap okuyor, konuşmuyor dedim. Okuyor yüklem olumludur, içinde olumsuzluk eki yok. Kim okuyor? Herkes. Bu bizim cümlemizin öznesidir ve olumlu bir zamirdir. İlk cümlede yine hata yok. İkinci yükleme baktığımız zaman konuşmuyor. Olumsuz bir yüklemdir. Kim konuşmuyor? Herkes dediğimde herkes konuşmuyor doğru değildir. Dolayısıyla buraya ise olumsuz bir özne koymam gerekiyor ki cümlem doğru olsun. Herkes kitap okuyor, kimse konuşmuyor dersem daha doğru bir cümle kurmuş olacağım ben. Özne yüklem ilişkisi, özne yüklem uyumsuzluğu bu üç başlık altında bu şekilde inceleniyor arkadaşlar. Şimdi sırada ek yanlışlığı var.
Gelelim eklerin yanlış kullanımı ve eklerin eksikliğine. Şimdi arkadaşlar biz cümle kurarken bazen fazladan ek, fazladan kelime veya eksik ek kullanabiliyoruz. Bu da anlatım bozukluğuna yol açıyor. Şimdi dikkat edelim ilk örneğe. Şurayı bir görmezden gelelim. Eser başarıya götüren yollar bir bir anlatılır dediğim zaman dikkat edin, okuduğunuz zaman anlamsız bir cümle ortaya çıkıyor. Demek ki burada bir eksiklik var. Şimdi ben bu cümleyi okuduğumda malum başarıya götüren yollar bir bir anlatılır. Nerede anlatılır? Eserde anlatılır demem gerekiyor ki daha doğru bir cümle kurmuş olayım. Dolayısıyla şuradaki D bulunma haleki unutulmuştur, yazılmamıştır. Bu da yazım yanlışına yol açmıştır arkadaşlar. Anlatım bozukluğuna yol açmıştır. Aşağıya bakalım. Her zaman çocuklar oyuncaklarını iyi seçmeliyiz. Her zaman çocuklar oyuncaklarını iyi seçmeliyiz. Yine bir anlam eksikliği, mantık eksikliği var bu cümlede. Dikkat edin. Oyuncak kelimesi üzerine bir belirtme eki almış. Demek ki burada bir isim tamlaması oluşturmam gerekiyor ki benim doğru bir cümle kurayım. Ama ben ne yapmışım? Çocuklar kelimesinin üstünde tamlayan ekini unutmuşum. Bu da anlatım bozukluğuna yol açmış. Dolayısıyla çocuklar kelimesinin üstüne bir ın, in tamlayan eki getireceğim ki çocukların oyuncaklarını şeklinde güzel bir isim tamlaması elde edeyim ve cümlem daha mantıklı hale gelsin. Diğer örneğe bakalım. Size geldiğimizin çok yararı oldu. Geldiğimizin derken yine bir hata var. Buradaki ek yanlış kullanılmıştır arkadaşlar. Size gelmemizin çok yararı oldu dersem cümle daha doğru bir hal almış olur. Diğer örneğe baktığım zaman misafirlere kendisini tanıttı. Bu kelimeyi bu kadar uzatmama gerek yok. Kısaca kendini demem daha doğru olacaktır. Şuradaki si ekini cümleden atmam benim anlatım bozukluğumu düzeltecektir arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz okuldaki öğretmenlerinize siz Türkçe öğretmeni, matematik öğretmeni, beden öğretmeni demek yerine bedenci, matematikçi diyorsunuz. Bu cc yapım eki yanlış kullanılıyor arkadaşlar bu şekilde kullandığımız zaman. Çünkü Türkçe öğretmeni sanki Türkçe satıyormuş, fen öğretmeni sanki fen satıyormuş gibi bir anlam çıkıyor. Bu da hatalı kullanıma yol açıyor. Mesela örneğe baktığınız zaman bedenci derse geç geldi. Buradaki C ekini ben cümleden kaldırıp buraya beden öğretmeni şeklinde düzeltmem gerekiyor ki cümlem mantıklı olsun. Beden öğretmeni derse geç geldi dediğimde daha doğru bir cümle kurmuş oluyorum. Marangozcu yeni bir masa yaptı. Marangoz zaten bu tahta işleriyle uğraşan kişinin adıdır arkadaşlar. Bir daha buraya cu eklemenin anlamı yoktur. Dolayısıyla bu cu ekini buradan kaldıracağım ki mantıklı bir cümle kurmuş olayım.